Merhaba arkadaşlar, bugün TRT EBA kanalını uydumuza nasıl ekleyeceğiz bunu paylaşacağım sizlerle. Biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı okullarımız tedbir amaçlı kapatıldı. Uzaktan eğitim yapılacak. Bu yüzden uydulara TRT EBA kanallarının yüklenmesi gerekiyor. Bu yöntemi izlerseniz gayet kolay şekilde EBA kanalını getirebilirsiniz. Başlıyorum şimdi. Öncelikle uydumuzda menüye giriyoruz. Yeni kanal ekle seçeneğine giriyoruz. Burada yeni kanal ekleden TP ekleye geliyoruz. TP ekle dedikten sonra buraya frekans tipine 11916 giriyoruz. 11916 burayı okeyliyoruz. Sonra sembol oranına 30.000 giriyoruz. Polariteye de vertikal yapıyoruz. Vertikal yaptıktan sonra görüyorsunuz orada bir sinyal gücü göründü. Bunu kaydet diyeceğiz. Böyle yaptıktan sonra kaydet diyeceğiz. Kaydettikten sonra bu kanalda arama yapacağız. Şurada şifresiz kanal olarak arama yap dediğimizde evet. Şimdi EBA'yı uydumuza ekledi. Çıkıyoruz buralardan. Şimdi kanallarımıza baktığımızda en altta eklemesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi TRT EBA artık uydumuza eklenmiş oldu. Burada 3 tane kanalımız var. Lise, orta ve ilkokul olarak. Bunları uzaktan eğitimi bu kanallarla takip edeceğiz artık koronavirüsünü atlatana kadar.